Arkadaşlar merhaba, sayfama hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Jabra'nın kulaklığı Elite T65 mi 65T mi, bundan aldım. 4 mikrofona sahip, çok güzel ve kaliteli bir ses veriyor. Bir de bunun uygulaması var tabi, Play Store'dan indiriyorsunuz. İçinde bir kod var, onu okuduktan sonra ya da yazıp çıkarabiliyorsunuz. Çok basit. Ben bunu bir ay önce aldım, kullandım. Tekrardan eskisi gibi, yani aldığım gibi kulaklığı kutusuna geri kattım. Sizler için tekrar bir derleme yapmak istiyorum. Ve bununla yaşadığım sorunları da söyleyeceğim. Çoğunlukla sorun yok ama çok ek avantajları da var yani, açık ve net. Şimdi kutuyu açalım. İçinde neler çıkıyor, karşımıza neler çıkıyor görelim. Bu şekilde hani kutu içine kutu yapmışlar. Karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Tabi açılır açılmaz. Bunu tek elle yapıyorum, kusura bakmayın. Kulaklıklarımız bu şekilde. Sağ sol olmak üzere, bir de ayrıca muhafaza kutusu ve şarj kutusu. Bunu şarjının bittiğini görmedim. Çoğunlukla hani hep kullanıyorum sürekli bunu. Çünkü çalıştığım iş yerinde araç kullanıyorum. Araç kullanınca da durmadan elimi telefona atıp da alo alo diye konuşamam. Bunun birini ya da çiftini kulağıma takıp da aracı rahatlıkla kullanabiliyorum. Nedeni şöyle bir şey. Şimdi özelliklerine geçmek istiyorum arkadaşlar. Buna çift tıklayınca dışarıdaki sesi alıp bana iletiyor. Müzik dinlesem dahi aynı keza özelliğini koruyor. Çünkü müzik dinliyorsunuz, dışarıdaki sesi duyamıyorsunuz. Kulaklığı da dur çıkar tak çıkar tak yapmak istemiyorsanız şuna iki defa tıklıyorsunuz. Hani sağ kulaklık dışarıdaki sesi size naklen veriyor kesinlikle. Hani çok bu yönü çok hoşuma gitti. İnanılmaz derecede hoşuma gitti. Şuradaki çeltikler de var. Bir yaklaştırayım. Şurada bir çeltikler falan var, sağ sol, üst alt diye. İşte birisi şarkı değiştiriyor, birisi ileri sarıyor, biri geri sardırıyor. İleri geri yapıyor. Bir de tek tıklamada da ses açıp ses kapatıyor. Bu yönden inanılmaz derecede hoşuma gitti. Yani çok inanılmaz derecede sesi çok güzel, hoşuma gitti. Yani ses kalitesine önem veriyorsanız diğer o satılan 75 liralık 100 liralık kulaklıklardan 10 kat iyi. 10 kat iyi, gerçekten söylüyorum, 10 kat iyi. Şimdi kutunun içine bakalım. Burada da işte bir kağıt var. Bu şarj kablosunu hiç kullanmadım. Çünkü bizim normal kablolarla aynı. Onlarla şarj ettim. Burada da kaliteli olduğu nereden belli ya. Komple kapalı, muhafazalı, vakumlu lastikler, kulak lastikleri. Bu da Kullanma kılavuzu bizim tipik Türk insanlarımızın yaptığı gibi yaptım. Hiç bakmadım bile, attım oraya. Bir de bir kağıt daha var. Uzun uzunca kağıtlar var içinde. Bayağı. Bunları okumak yani yürekse bir de teleskop lazım anasını satayım, ufacık bir şey. Hatta okuyan da profesör olur buna. Çok güzel tatlı bir kutusu var. Bu şekilde böyle arkadaşlar. Bu kutunun içinde de ben bunu söktüm, buraya yapıştırdım. Bunun içinde, pardon, bunun üstünde de buraya yapıştırdım. Demek istediğim şu. Bu kulaklıkta şöyle bir özellik de var. Mesela Bluetooth'u açtınız, müziğinizi dinlediniz ve kapattığınız zaman son konum bilgilerini telefona aktarıyor. Siz uygulamada kulaklığım nerede diye aradığınızda en son kapattığınız ya da en son bıraktığınız yerde gösteriyor. Bu iyi bir şey oldu çünkü benim soyunma dolabımda unuttum ben bunu. Eve geldim, çantanın içinde bulamadım. Sonuçta az bir para da değil bu. Baktım Jabra'm nerede diye. En son hani çalıştığım yeri hani gösterdi. Dedim tam büyük ihtimal iş yerinde kaldı. Çünkü ben soyunma odasına inene kadar da bendeydi. Kulaktan çıkardım. Sabah oldu, işe gittim, baktım soyunma dolabının içinde kulaklık muhafaza yerinde duruyor. Demek istediğim gerçekten güzel uygulamaları var. Bir de ayrıyeten uygulamada da ekstra şeyler var. Mesela uyuyacaksınız. Hani motive olmak istiyorsunuz. İçinde yağmur sesi, kuş sesi, yani şelale, toplum karabalık sesi ve bunun şiddetini falan ayarlayabiliyorsunuz. Hani uygulamada çok güzel seçenekler var. Tabii equalizer ayarı da var uygulamada. Mesela bas seviyorsanız bas veriyor ve gerçekten başarılı bir sesi var. Hani Jabra burada kendini göstermiş. Tek sorunu kullanırken gerçekten zorluk çektiğim kısmı ise şu kapağı açmak. Şu kapağı açamıyorum. Zorlanıyorum her defasında. Ama böyle güzel içinde şey var, numaralar var. Hani dediğim gibi bir aydır kullanıyorum. Gerçekten kaliteli. Hani burada şarj göstergesi de var şu an. Şarjı orta seviye. Bu kulaklık konusunda sormak istediğiniz sorular olursa size yardımcı olmaya çalışırım. Almayı düşünüyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Varsa üst segmentlerini almaya çalışın. Çünkü bu kalitede ise üst segmentler daha bir kaliteli olur. Bunun suya dayanıklı olup olmadığını bilmiyorum. Hiç suya falan da sokmayı aklımın ucundan bile geçirmedim.
Demek istediğim bu. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Sormak istediğiniz bir soru olursa da hani yoruma yazın ya da telefon numarası bırakın, ben size ulaşayım. Hani sormak istediğiniz bir şeyler varsa size yardımcı olmaya çalışayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hadi hoşça kalın.